Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı olan Paraşüt'ten işletmelerin finansal yönetimlerine büyük kolaylık. Paraşüt'te herhangi bir kurulum, ek cihaz alımı gerekmiyor. Pratik arayüzü ile muhasebe bilgisi olmayanların bile kullanabileceği bir ön muhasebe deneyimi sunuyor. Gelir gider takibi, e-fatura ve dahası kolaylaşıyor. Kullananların rahatlığı yüzünden anlaşılıyor. Paraşüt ile gelir giderlerinizi kolayca takip ederek anlık karlılığınızı görüntüler, depo yönetimi ile stoklarınızı kontrol ederek eksiklerinizi hızlıca giderirsiniz. İster web üzerinden, ister mobil cihazlarınızla dilediğiniz yerden fatura düzenler, anında müşterinizle paylaşırsınız. Siz değerli izleyicilerimize özel olarak ise Paraşüt 1000 hediye kodunu kullanarak 1000 e-fatura gönderim ve alımlarınızı ücretsiz tamamlayabilirsiniz. Detaylar açıklamadaki linkte.
Hocam yönetim değişirse, muhalif bir isim gelirse bu takımın toparlanması sence mümkün mü?
Onun için
Çünkü hatta bazı muhalif adaylar diyor ki tecrübelerimiz var ve bir bilgimiz var. Biz bu takımı uçururuz. Gerekirse başkanlığa da aday olurum dedi Mahmut Uslu mesela. Hakan Bilal Kutlualp de bunu söyledi.
abi olsun, gerekirse gerekiyor işte, olsunlar abi hadi.
Ve
Gerekirse ne ya? Gerekirse ne gerekirse?
İmzalar toplanırsa demek istiyor.
Gerekiyor. He?
imzalar toplanırsa deyip bir mesaj yolluyorlar demek ki yani.
İmzalar toplanmadan aday olamıyor ya.
O imzalar toplanırsa demek başka bir şey. Gerekirse demek bir şey başka bir şey. Gerekirse şu demek. Ben olmam ama bir olan olursa onun peşinden giderim falan demek bu. Gerekirse ne ya? Gerekiyor işte. Şu anda gerekiyor Fenerbahçe başkan adaylığı olmak için, değil mi? Başkan adaylığını açıklamak için en en gerekli zaman bu zaman değil mi? Şimdi açıklamayacaksam ne zaman?
Ama bu toplantıları da bu yüzden yapmıyorlar mı hocam yani? Sonuçta işte bak biz muhalif olarak biz de varız diyor işte.
Ben adayım diyeceksin. Hakan Bilal Kutlualp dedi. Ben değil mi?
Net söyleyeceksin diyorsun yani.
Adayım dedi. Ben adayım, evet ben adayım. Gerekirse adayım ne demek gerekirse? Adayım diyeceksin. Mahmut Uslu aday olabilir mi? Tabii ki olabilir. Yıllarca yöneticilik yapmış. Ali Koç da o ekibin içinde yöneticiydi. Bak başkan oldu. Mahmut Uslu da olabilir. Koysun adaylığını. İmzalar toplanırsa hemen koysun adaylığını.
Belki Aziz Bey'in desteğini alacaktır. Belki yanına iyi bir ekip kuracaktır. Ferit Şahenkler gibi, Saadettin Saranlar gibi.
Ya abicim zaten şu anda Fenerbahçe'de öyle bir durum var ki görünen, Ali Koç'a karşı kim başkan adayı olursa mutlak surette bir şansı vardır. Ha isme göre o şans artar, azalır. Ama benim isteğim, açık söylüyorum, ben güçlü isimlerden yanayım.
Yani şöyle bir zihniyet olamaz. Abi Ali Koç gitsin de kim olursa olsun. O öyle değil o. O kadar değil yani. O kadar da değil lütfen yani. Ali Koç giderse gitsin, kim gelirse gelsin. Tamam anlıyoruz, nefret tamam. Kızgınlık tamam. Ama bir de Fenerbahçe'yle bakacaksın yani. Kim olursa olsun olur mu ya? Ben olayım o zaman. Ben de kim olursa olsunlardan biriyim işte. Kim olursa olsun. Ben olayım. 3 tane oy almam lan ben olsam.
Açıklıyor. Başkan adayını açıklıyor.
Değerli izleyenler, Abdülkerim Durmaz Fenerbahçe Başkan adaylığını açıkladı. Bu toplantımızda sizlerle olan birlikteliğimizi.
Ya bırakın lan. Ya. Bırakın o. Burayı silin atın. Bu ne lan bu? Millet de bunu. Oğlum bak buraları.
Başkan, büyük başkan, büyük başkan, büyük başkan.
Ama bir şey söyleyeyim de. Aga başkanlık koltuğunu bırakmak zormuş hakikaten. Bak
Her
daha şimdiden havaya girdim görüyor musun? Şimdi bir de böyle bu ters köşeyi tanıtımını koyarken buraları koyuyorsunuz. Başkanlığa aday diye sakın.
Öyle yapacağız zaten.
manşet.
Başlık olacak, başlık.
Başlık, direkt başlık.
Yok yok yok.
Başlık. Aday, aday.
Yok vallahi yok. Kur'an vallahi buradan ayrılırım ben.
Apo Başkan, Fenerbahçe şampiyon.
Yok. Bırakıyorum, istifa ediyorum ben. Başka kanala gidiyorum. Bırakıyorum. Ben
İmza topluyoruz, seni göndermiyoruz.
yok başka YouTube kanalıyla anlaşırım bak böyle yaparsanız. Olmaz. Ya bırakın millet. Kardeşim biz diyoruz ki bu iş ciddi bir iş. Siz işi makaraya vuruyorsunuz ya. Yani benden Fenerbahçe Kulübü Başkanı olur mu? Mümkün değil. Olmaz. Olmaz. Kulüp ekmeğe muhtaç olur vallahi. Ya ben evin bütçesini yönetemiyorum lan. Her ay bir açık çıkıyor. Manyak mısınız siz? Deli misiniz? Koskoca Fenerbahçe Kulübü yönetilmek öyle.
Senden sportif direktör oldu.
Ya he. Evet, benden öyle işler olabilir belki. O da olmaz.
Sportif direktör.
Yok, o da olmaz. O da artık olmaz. O zamanı değil, zamanı değil, zamanı değil. Artık yeter. Ben artık hayatımda huzur istiyorum kardeşim. Öyle işlerle uğraşamam ben. Kafam hani.
Hadi para da var. Önümüzdeki sezon kimi getirirsin Fenerbahçe'ye?
He?
Oyuncu olarak bir değişime gitsen kimi yollarsın, kimi getirirsin?
Ya Sergen Yalçın'a inat Haaland'ı getiririm.
İlk aklına gelebilecek.
<laughs>
Bernardo Silva'lar falan mı gelir yani?
Evet. Ya her neyse yani bu iş ciddi iş. Öyle anladın mı? Baktım iş artık şeye gitmiş. Hani kızgınlık, nefret o kadar uç noktalarda ki gitsin Ali Koç kim gelirse gelsin. Kim gelirse gelsin olmaz kardeşim. Onun için ben karşısına kamuoyunun, Fenerbahçe kamuoyunun güveneceği bir insan istiyorum. Geçen sene karşısına kim çıktı? Aziz Yıldırım. Kimse hayır diyebilir mi? Ne kadar ciddi bir, değil mi, yarışma ve ne kadar ciddi iki rakip. İkisinin televizyon konuşması, televizyon tarihinin reyting rekorları kırıldı. Öyle değil mi?
Doğru.
Mesela öyle bir basın toplantısı yapardı ki bugün mesela Fenerbahçe başkan adayı mesela diyelim tekrar Aziz Yıldırım adaylığını koydu. Bugün Mahmut Uslu yerine Aziz Yıldırım yapıyor açıklamayı. Ne o?
Basın toplantısına.
Basın toplantısını. Ya da Fenerbahçe kulübünde hani ismi cismi her zaman anılan insanlar var böyle.
Murat Ülker çıktı mesela, örnek veriyorum.
Bir çıkmıyorlar. Evet. Çıkmıyor evet. Şeyden Mehmet Ali Aydınlar ismi geçiyor falan filan. Böyle çıksa çok daha fazla ilgi görürdü bu basın açıklamaları falan, anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla
İmza sürecini yüzde kaç değiştirir hocam? Toplanma süresini hızlandırır ve sayıyı ne kadar arttırabilir? Hemen anında arttırır mı? İnanılan bir aday çıksa. Mesela şu an Hakan Bilal Kutlualp, Sayın Ekşioğlu ve Mahmut Uslu da gerekirse dediği için 3 tane adaydan seni tatmin eden biri var mı şu an?
ya şimdi ben üçünü de öncelikle Fenerbahçe'ye yıllarca hizmet etmiş insan bunlar. Tamam mı? Mahmut Bey'i tanıdım. İlhan Bey'le de tanıdım. Kısa bir konuşmamız olmuştu yöneticilik zamanında. Mahmut Bey'le de bir kısa bir konuşmamız olmuştu. İşte o da Samandıra Topuk Yaylası'nda. Bir kere Topuk Yaylası'na gittim ben. 30 tane basın mensubu götürmüşlerdi. Onlardan biri de bendim. Beyaz Futbol adına. Orada tanıştım. Hepsi değerli insanlar. Hepsinin adaylığını makbuldür. Ben de saygı duyuyorum. Ama toplumda Fenerbahçe camiasında insanlar istediği kadar kızsın. Güçlü, güçlü profiller. Yani o güç derken sadece çok konuşan, çok bağıran, ağzı iyi laf yapan değil. Ekonomik olarak da güçlü insan tipi Fenerbahçe'de şey olur.
İlişkileri de iyi olabilmeli demek istiyorsun.
Evet.
Yani güç sadece maddiyatla sınırlı değil.
Tabii.
Siyasetle de iç içe olabilmeli.
Her türlü ya da değil, kesin olarak maddi gücü şeye Fred boşa atmayın. Maddi güçlü başkan ister Fenerbahçe. Bakma Ali Koç başkan olduğunda herkes sevinçten havalara uçtu Fenerbahçe'de. Neden? Daha önce başkanlık da yapmamış. Bilmiyordun iyi mi yapacak, kötü mü yapacak. Al bak nerelere geldi. Peki niye insanlar çok umutlandı?
Para var diye.
Ali Koç'un maddi gücü yüksek, ulaşamayacağı yer olmaz, yapamayacağı transfer harcama olmaz diye insanlar. Her insanda böyle bir yönetici modeli ararlar yani. Dolayısıyla öyle isimler olunca bazı isimler bu falan filan oluyor. Çok büyük heyecan çıkardığını zannetmiyorum. Ama dediğim gibi artık Fenerbahçe taraftarının burasına gelmiş. Yani bugün Ali Koç'un karşısına hani saksı koysan saksıya gidip oy verecek kongre üyeleri var. Yani, tabii ki yani öyle yani.
O tepkiyi gösterebilecek isimler var diyorsun.
O duruma gelmiş. Adam artık orada isme falan bakmıyor. Ama ben Fenerbahçe Kulübü Başkanlığı'na adaylığını koymuş her insana saygı duyuyorum. Ve medeni cesaretlerinden dolayı Mahmut Uslu'ysa Mahmut Uslu, İlhan Ekşioğlu, İlhan Ekşioğlu, Hakan Bilal Kutlualp oysa da hepsini alkışlıyorum. Helal olsun. Hiç olmazsa bir Fenerbahçelilikleri var değil mi? Medeni cesaretleri var. Helal olsun diyorum. Ama benim gönlümde onlardan daha güçlü isimler olsun istiyorum ben. Böyle 5 kişi, 6 kişi çıksın. Acayip bir yarış olsun. Anlatabiliyor muyum? Ya ben öyle istiyorum kardeşim.
Mesaj alınmıştır hocam.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.